Herkese Oyuncu Dünyası'ndan merhabalar. Ben Berk. Bugün sizlerle birlikte Solar Survival oynayacağız. Kaan yok. İşte tek başıma yapacağım bir şeyler. Şimdi ilk olarak şuradan biraz toprak almam lazım. Buradaki amaç ne? Şu tüm gezegenleri gezerek şurada istenilen şeyleri doldurmak. Ve zor biraz. Uzun sürecek bir seriye benziyor ama tabii beğenmenize bağlı seriyi. Şöyle müziklere bakarsam tamam. Eğer siz beğenirseniz devam eder. İzlerseniz. İzlemezseniz devam etmez. Hani. Hop, kaptım onu da oradan. Burada düşecek bir sapling de bizim için çok önemli. Çünkü etrafta ağaç yok. Sadece bu iki ağaç var. Ve bu iki ağaçtan çıkacak tüm saplingleri almamız lazım. 4 tane sapling oldu, güzel. Üstelik bir tane daha ağaç var, 5 oldu. İyi ya, iyi iyi, güzel. Hep bu kadar şanslı olmuyorsunuz, onu da söyleyeyim. Şu ağacı da kesmek sıkıcı ya, elle ağaç kesmek. <laughs> Aşağı uçacak sandım, korktum. Ama uçmadı. Geliyorum. Evet, güzel. Onu da aldık. Şimdi şu ağacı keselim. Tabii önce sapling çıkartalım. Bir tane çıktı. Rengi şu an umurumda değil. Yani sapling olsun yeter. Şunları da alalım. Hop, bir tane daha. Hadi bakalım, biraz daha sapling. Aa, hadi. Tamam, düştü sanki. Yok. Bir ağaçtan iki sapling mi ya? Şaka mı yapıyorsun ya? Şunu da al. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Ağacı keseceğiz. İşimize bakacağız. Şimdi bu dünyanın altında lava var, diamond var, iron var. Ne yapacağımızı tahmin etmişsinizdir herhalde. O iron'lardan bir tane pickaxe yapıp diamond alacağız. Diamond ne işe yarayacak derseniz, şunu kasktan sonra göstereyim. Şuradaki istenilen şeyleri yaparken diamond bize lazım. Şimdi şurayı bir düzleştireyim ben. Şu kek kalsın. Bunu acıkınca yiyeceğim. Bu arada peaceful'da değildir umarım. Yok. Easy'deyiz. İyi, güzel.
Şuradaki toprakları bir alayım da. Lazım olur belki. Lazım olmaz da. Yani etraf düzgün olsun. Şimdi ilk iş hemen taş alıp taştan eşyalar yapıp bir tane çapa yapıp şu karpuzlar ekmek olacak. Çünkü karpuz da hani pasta da sonuçta bitecek. Bundan sonra karpuz yiyeceğiz. Şurada da iron varmış. Gördüm şimdi. Ha, dur. Ben pickaxe yapmadan nereye gidiyorum? Şöyle bir crafting. Lan basamadım ya. Şöyle bir crafting table yapalım. Şöyle stick. Tamam, bir tane pickaxe yaptım. Şimdi biraz taş alıp direkt taştan eşyalara geçeceğim. Hiç tahtadan eşya yapmadan. Bunun altında bir tane mağara olacak. Şu an o mağarayı arayacağım. Biraz taş da gelmiş olacak. Hem taş lazım zaten. Hop, mağarayı bulduk. Bu mağara mıydı? Evet, şurada diamond var. Ben daha önceden oynadım bunu, hani biliyorum haritayı. Ben şimdi buradan nasıl çıkacağım? Şöyle bir merdiven yapayım o zaman. Taş da topladım şimdi. Gidip hemen taştan eşyalar yapıp sonra bakacağız. Hemen şöyle bir taştan pickaxe yapayım. Bir de biraz daha stick yapalım. Bir tane kılıç yapmamız lazım. Çünkü aşağıda silverfish'ler spawn oluyor. Ha, şu ağaçları dikelim hemen. Tamamdır. Çok yakın oldu şu. Şunu nereye koyayım? Şöyle. Şimdi hemen bir tane hoe yapacağım. Çapa. Ve ha, ama su. Ha, su burada var ya zaten. Şöyle şuraya karpuzları dikeceğim. Hayır, ne oldu? Neyse, bir şey olmaz, şöyle yaparız. Şöyle şuraya suyla kaplayalım. Şunların hepsini seed yapsam mı? Yapayım gitsin ya, ne olacak? Şöyle şunları bir dikelim. Tamam. Bunlar büyürken biz de aşağıda takılalım. Şu mağarayı biraz gezelim. Kömürleri alayım hemen. Lavı da bulduk bu arada. Şurada lav var. Evet, lav.
Geçen de arkadaşla oynuyorduk. Vurdu beni, lavın içine attı gitti güzelim itemlar. Bu kadar da kasılmıştım. İtemlarda, itemlar konusunda. Şu mantarları da alalım. Çorba yaparız. Kömürleri de alalım. Bir işe yarar. Bu mu ya? Bunun için mi? Ha, şurada da varmış. Bu kadar mı? Bu kadar, evet. Gidelim bakalım aşağı doğru. Burada da kömür var. Şurada da kömür var. Şöyle torç yapayım. 4 tane yeter zaten. Küçücük dünya, küçücük mağara. Bir tane koysam her yer aydınlanıyor zaten. Şunları da alayım. Şimdi şu diamond'ın etrafında bir kazalım. Kaç tane diamond var acaba? Ha, işte bunları diyorum, silverfish. Burada bayağı var bunlardan tahminimce. Buraya sonra geliriz. <laughs> Direkt kaçıyorum. Buraya sonra geliriz. Şuradan bir yemek yiyeyim. Bir tane fırın yapayım. Bu arada ağacımız da büyüdü. Fırını nereye koysam şöyle koyayım işte. Ne pişireceğim ki ben? Ne pişireceğimi bilmiyorum. Ha, dur bakalım, neyse. Bakarız. Şu ağacı da keseyim. Şöyle. Pasta da bitecek ama. Hadi bakalım sapling. Bir 3 tane sapling en az lazım. Ve şu dünyayı da büyütmemiz lazım. Birazcık genişletmek lazım. Çünkü ağaçlar artık sığmayacak. O değil de hala sapling çıkmadı. Hala sapling yok. Bir tane bile sapling çıkmadı. Çıktı da aşağı düşürdüm ya da. İlginç ya. Tamam neyse. Şimdi o zaman mağarayı büyütmeye bakacağım artık. İşim gücüm yok. Şöyle. Şöyle şuraya da kazalım. Aşağılara doğru inmem lazım. Aşağılarda doğru demir var diye biliyorum. Bu ne böyle? Niye böyle bir şey yapmışlar acaba?
Niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Bir insan bir kenara demir falan koyar. Artık böyle burayı büyüteceğiz. Ne kadar <laughs> eşya varsa hepsini alacağız. İşte sonra haritayı bitireceğiz işte ya bir şekilde. Şimdi buradan bayağı bir taşa ihtiyacımız var. Tüm dünyanın içini boşaltacağım hatta ben. Dünyada taş kalmayacak. Bu taşların hepsi de lazım olacak zaten. Ne diyeyim ki şu anda yani. Hatta videoyu biraz duraklatayım istiyorsanız hemen kırıp geleyim şunları. Ve buradan bir mağaraya çıktık. Iron'ımızı da bulduk, ilk iron'ımızı. Alalım. 2 tane ve 3 tane iron. Güzel. Artık diamond olabiliriz. Gidip hemen şunları pişireyim. Gidip. Bir de yorumlarda şunu yazarsanız sevinirim. İşte hani video dışında da oynayayım mı? Veya mesela böyle kazma, hani kazış olayları falan olduğunda videoyu kapatayım mı? Yani. Çünkü sıkıcı olur hani kazarken izlemeniz beni. Şurayı da şöyle yapayım da, çünkü bu karpuzlar büyüyecek. Ne tarafa çıkacak? Ve şuna su gitmiyor. Şunu, aa gitti. Yok oldu. Tüh ya, neyse. Şuraya 3 tane demir koyalım. Şu sapling'i de biraz yana doğru çekeyim, şöyle koyayım. Şimdi şuraya doğru ben bir köprü çekeceğim. Challenge'ları okumak istiyorum. <laughs> Buradan düşsem var ya, of. Dur, <laughs> korktum şu an, itemları bırakacağım. Şöyle bir tane chest yapayım. Şuraya bir chest koyalım. Şöyle şunları bir bırakayım. <laughs> Düşsem çok kötü olur. Olurdu itemlar bendeyken. Zaten buraya da geldik yani. Fakat ben buraya korunak falan yapacağım. Çünkü şimdi gece oldu. Zombiler gelecek. Hatta bir iskelet gelse buradan. Yani öldüm. Kaçış yok. Ya of, uğraştırıyorsunuz beni ya. Gel sen şöyle.
Şöyle güzel. Wool'lar lazım bize. Burada bloklar falan lazım diye biliyorum ben, diamond blok falan. Ha evet, burada. Lapis blok falan. Şuraya bir bakalım. Anıtı tamamla diyor. Cobblestone generator yap diyor. 15 tane diamond blok. Ne? 15 diamond blok bul işte, kullanabilirsin onları diyor. Chimney ne demek bilmiyorum. Make your house have windows. Camları olan bir ev yap diyor. Lapisten bir tane temple. Temple. Unuttum. Dilimin ucunda da. İlginç. Güneşin doğuşunu güneşten izle diyor. <laughs> Yok artık ya. Kendine işte altın set yap diyor. Void bilmiyorum. Bir tane şey can doldurma iksiri yap diyor. Zombi tuzağı hazırla diyor. Nether mı? Nether'a gidiliyor mu? Bilmiyorum. İşte Uranüs'ü keşfet diyor. Plüton falan. Burayı, bu anıtı gökkuşağı alacak şekilde düzenle diyor. Başka bir güneş sistemini keşfet diyor. Bu ne ya? İki tane kalmıştı da okuyasım yok şu an. Bilmediğim kelimeler falan var. Şu iki taşı da şöyle koyayım gitsin. Hı. Bizim demirler de pişti galiba. Gidip diamondları alıp videoyu bitireceğim. Şöyle. Ne yaptım ya? Şöyle. Artık diamond almaya gidebilirim. Hop. Şu benim karpuzlar büyüse iyi olacak. Diamond aldım gidiyorum. Hiç yandaki bloklara falan bulaşamayacağım. İttirip ittirip duruyorlar. Tamam, çok güzel. Şimdi ise şunların hala büyümemiş. Neyse, ben videoyu bitireyim artık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.